Bu videoyu kapatmadan önce neden MacBook aldığımla da ilgili kısa bir bilgi vermek istedim. Aslında benim MacBook alma sebebim yok. Tamamen keyfi aldım diyebilirim. Çünkü mevcutta ihtiyacımı giderdiğim bilgisayarım zaten vardı. Keyfi bir şekilde aldım. Çünkü benim normalde kullandığım e, tüm teknolojik aletler, saatim, kulaklığım, tabletim, telefonum hep Apple. O yüzden bilgisayarım da iOS olursa eğer daha rahat ederim. Daha hızlı, kolay bir şekilde kullanabilirim diye düşündüm. O yüzden aldım ama ondan önceki bilgisayarımdan da memnundum. Bu MacBook'u da aldıktan sonra evdeki bilgisayar sayım dört oldu arkadaşlar. Şu anda sadece benim olan evde dört tane bilgisayar var. Şimdi size kısaca bunları ne için kullandığımı anlatmak istiyorum hızlı bir şekilde. Şimdi ilk olarak aslında bu bilgisayarı dört yıl ya da beş yıl, dört yıl yok. Hatta dörtten de daha kısa olabilir. dört yıl önce aldım. Bu bilgisayar Dell'in i yedi bilgisayarı. Aslında bundan çok memnundum. Tasarımından hafif, taşıması kolay, çözünürlüğü güzel. Bir de e, şu metal hissiyatını size veriyor. Güzel, kaliteli de bir kaplaması var diyebilirim. Bundan vazgeçmemin sebebi artık teklemeye başlamıştı. Yani hata alıyordum sürekli vesaire. Öyle o anda değiştirebilme şansım da vardı diyeyim. Öyle değiştirdim ve bundan sonra Lenovo'nun ThinkPad modeline geçtim. Aslında Mac'ten önce kullandığım bilgisayar da buydu. Bundan çok memnunum. Hala çok memnunum. Eğer Apple'ı tercih etmeseydim, bir tane bilgisayar seçeneğim olsaydı bunu alırdım diyebilirim. Bu ikisinin de modellerini sağa sola neresi müsaitse bilgilerini yazarım diye düşünüyorum. Bu Carbon Lenovo ThinkPad, eğer yazılımcıysanız duymuşsunuzdur mutlaka. Çok hızlı, güzel bir bilgisayar. Normalde de zaten bu MacBook'tan daha pahalı diye biliyorum Türkiye'de. Çünkü gerçekten yazılımcı dostu diyelim. Tasarımı çok güzel değil. Biraz önce hani bahsettim ya, bunda bir metal hissiyatı alıyorsunuz diye. Bu bildiğiniz plastik gibi geliyor size. Ama dediğim gibi özellikleri çok iyi. Ön-, özellikle bu son modellerinde, karbon modellerinde Lenovo ThinkPad'leri böyle inceltti de bayağı e, hafif yani güzel bilgisayarlar oldu. Bunu kesinlikle yazılımcılara, I T analistlere, data analistlere tavsiye ederim. Güzel bir bilgisayar. Çözünürlüğü de iyi. Normalde çözünürlüğü çok iyi olmuyor ama Buna ek olarak iş yerinde de yine ThinkPad kullanıyorum şu anda. Bildiğiniz gibi datascientist olarak çalışıyorum aslında ben. Bu bilgisayar e, biraz önce gösterdiğim i yedi idi. Bu i beş. Ama şirkette götürüyor beni her türlü. Çünkü şirkette zaten e, makinelere vesaire bağlanıyorsunuz. Yani bu bilgisayarın gücü çok da önemli olmayabiliyor bazen. İdare ediyor. Bir önceki kadar memnun değilim aslında ama yine işte götürüyor. Şimdi bahsettiğim gibi eğer bir tercih yapacak olsaydım bir önceki gösterdiğim bilgisayarı tercih ederdim. MacBook'u değil. Çünkü hem hızlı hem de kullanacağınız uygulamalarda, yazılım programlarında aldığınız hatalar, çözümleri çok daha fazla. Yani internet sitesinde bunlarla ilgili, Windows'la ilgili çok daha fazla çözüm seçeneğine, kaynağa hızlı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Maalesef iOS'ta öyle değil. Kurulum süreçleri bile farklı. Bir hata yaşadığınız zaman çok daha hızlı ulaşmıyorsunuz çözüme. Yani bu bir artısı diyebilirim. Onun dışında ben şöyle düşündüm. Zaten Windows'a ihtiyacım olursa eğer şirket bilgisayarımı kullanabilirim diye düşündüm. O yüzden MacBook aldım. Bundan vazgeçtim diyebilirim. Hafif, taşıması kolay, çözünürlüğü iyi, hızlı, böyle Dell mesela bir süre kullandıktan sonra hata vermeye vesaire başladı. Bunda öyle bir şey olmadı. Bunda da iki yıl oldu kullanmaya başlayalı. Yani e, normalde bilgisayarlar bir yıldan sonra biraz cozutmaya başlıyor. Bunda hiç öyle bir şey yaşamadım yani. Hala çok memnunum. Kardeşim de bilgisayar mühendisliğine yazıldı. O da mesela ilk sorduğu zaman bu bilgisayarı tavsiye ettim. Başka bir tane aldı. Ama yine bence bu bilgisayar kesinlikle çok iyi. Şimdi MacBook'la ilgili yorumlarım ise daha henüz yeni yeni kullanıyorum. Ee, arayüzleri, geçişleri çok iyi ama çok da fazla anlayamıyorum. Daha böyle bilmediğim, etmediğim, beni yavaşlatan çok fazla süreci var. Ama bir dosya paylaşımında falan gerçekten inanılmaz zaman kazandırıyor diyebilirim. Bir de ekran arayüzleri çok kaliteli yani. Çok güzel, e, kullanım kalitenizi yükseltiyor diyebilirim. Onun dışında bana şey soruları geliyor. İşte yazılıma yeni başlıyorum. E, bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisliği kazandım. Sizce hangi bilgisayar almalıyım? Eğer mevcut da bilgisayarınız varsa işte özellikleri kötü, şu, bu vesaire diye düşünmeyin. Onunla devam edin. Tabii maddi durumunuz iyi değilse, hani eğer maddi durumunuz iyiyse falan tabii ki de C P U'su yüksek olsun, RAM'i yüksek olsun ama eğer e, Maddi durumunuz çok iyi değilse tutup da daha yeni yazılıma başlarken yeni bir bilgisayar almanızı mantıklı bulmam ben. Çünkü siz yazılıma yeni başladığınız zaman zaten basit seviyede öğreneceksiniz bunu. Özellikle okullarda ilk birinci yıl, hatta mezun olana kadar belki mezuniyet projenizde büyük şeyler yazıyorsunuzdur. Böyle çok ım, özellik gerektirecek bir bilgisayara ihtiyacınız bence yok. Her türlü götürürsünüz. Ek olarak zaten siz kullandıkça deneyimlemeniz, kendiniz neye ihtiyacınız olduğunu bilmeniz daha güzel. Mesela ne bileyim ben MacBook alırken hızlı olmasını istediğim için sekiz gigabayt değil de on altı gigabayt RAM aldım. Bence bunları siz öğrendikçe kendiniz almanız daha güzel olur. Eğer yeni başlıyorsanız bu alana çok iyi bir bilgisayar alıp paralar dökmenize bence gerek yok. Özellikle I T analist, data analist vesaire olmayı hedefliyorsanız öyle işte C P U'su yüksek olsun, RAM'i yüksek olsun kasmanıza gerek yok diye geri bildirim verebilirim. Tabii ki de olursa güzel olacak olan şeyler bunlar yani. Çünkü özel hayatınızda böyle uygulamalar kullanmıyorsanız bile bilgisayarın hızlı olması güzeldir yani. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Zaten ara ara böyle günlük, gündelik hayattan videolar da paylaşmayı planlıyorum. Bu video gördüğünüz gibi çok fazla bilgi içermiyordu. Sadece size özel hayatımdan yaptığım bir alışverişi, bir kesiti paylaştım diyebilirim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bilgi içerikli videolar da yine gelmeye devam edecek diyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.